Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin hep açıklamasını yaptık. Tabi ayetlerde bize şu deniliyor. Her şeyden önce namaz. Evet sevgili kardeşlerim, bugünkü konumuzda namaz. Namaz insanı kötülükten korur, pislikten korur. Günahlardan korur. Namaz bu dünyada haram şeylerden seni korur. Her bir günaha bulaşmak istersen kendini namaz kılan bir kul olarak aklına gelir. Her bir harama bulaşmak istediğinde abdestliyim diye kendini anlatırsın. Kendini kendine anlatırsın. Her Müslümanın Müslüman oluşunun başından namaz gelir. Namaz kılan bir mümin, namaz kılan bir Müslüman kendini doğru yoldan hisseder. Doğru yoldan gittiğini fark eder. Namazsız Müslüman olmaz. Namazsız mümin olmaz. Namazsız din olmaz.
Namaz dinin direğidir. Namaz sevgili kardeşlerim, nurdur. Namaz berekettir. Namaz huzurdur. Namaz Kur'an yoludur. Gün içerisinde vakitler vardır. Gün içinde en hayırlı vakitlerdir onlar. O hayırlı vakitlerde namaz emredilmiştir o vakitlerde. Dünya için en hayırlı vakitlerde namaz vakitleri yerleştirilmiştir. O vakitte yüzler Allah'a döner. Başlar secdeye eğilir. Edilen dualar yedi kat semaya yükselir. O vakitlerde yedi kat semanın kapıları açılır. Edilen dualar, edilen ibadetler o vakitlerde Allah'a ulaşır. Allah der ki, şu vakitlerde yüzünü bana dönen, başlarını secdeye koyan ey melekler, bunların günahlarını silin.
Sevgili kardeşlerim, vaktinde kılınan vakit namazlarında vaktinde kıldığın namaz o vakte Allah'ın huzuruna durursan Allah o vakit sol omuzundaki meleklere emreder. Bu mümin kardeşlerimin günahlarını silin. Dosdoğru namazını kılarsan, vaktinde kılarsan, cemaatle ya da cemaatsiz ama vaktinde kılarsan, Allah her vakitte günahlarını siliyor. Günahlarını affediyor. Her şeyde merhametli olan Allah'ımız bundan da merhamet ve cömert davranıyor. Vakitler çok önemli sevgili kardeşlerim. Onda bir feyiz var, onda bereket var. O vakitlerde namaz kılanların üzerine kıldıkları namaz o namazları göğe çıktıkça gökten de nurlar iner. O vakte yüzünü Allah'a dönen, başını secdeye koyanların üzerine de Allah nur indirir. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet var namaz hakkında. Namazlarınızı dosdoğru kılın. Namaz kılmayı emreder. Onlarca onlarca ayet var sevgili kardeşlerim. Ama o namaz kılın ayetlerin ardında da Zekat geliyor. Namazda bahseden her ayetin ardında hemen Allah zekatla bağlıyor. Bunların ikisinden bir mümine emrolunmuştur. Bu ikisi de müminlere emrolunmuştur. Namaz ve zekat. Allah bu namazla zekatı birbirinden ayırmadığı gibi ahirette de bunlar birbirinden ayrılmayacak sevgili kardeşlerim. Zekat her kapının anahtarıdır. Bugün bir garibana bir zekat verirsin ya da ona bir yardımda bulunursun. O da zekat diye geçer. Ama o zekat yardım ettiğin kişi senden yaşlı olduğu halde birden önünden kalkar ayağa dikilir. Bunu kaldıran zekattır sevgili kardeşlerim. İşte ahirette de bunlar ikisi birbirinden ayrılmayacak. Zekat melekleri önünden ayağa kalkacak. Tekbirlerle seni mahşer alemine götürecekler. Tekbirlerle. O zekatlar tekbir olacak. O zekatlar dillenecek, konuşacak ve seni tekbirlerle taşıyacaklar. Seni tekbirlerle en güzel yere bırakacaklar. Saf saf olmuş Peygamberimizin ardı arkasında saf saf olmuş müminlerin ön safına alacaklar seni. O zekatlar Seni Peygamber Efendimizin hemen ardındaki saflara, en güzel yere seni bırakacaklar. Allah Kur'an-ı Kerim'de namazdan ve zekattan ikisinden hep birden bahseder. Hep bir bahseder. Namazın ve zekatın faydaları çoktur. Dedik ya, zekat her kapıyı açar. Her kapının anahtarıdır. Cennetin de anahtarıdır. Kabirin de anahtarıdır. Kabirdeki o anki durumunun da anahtarıdır. O kabirin sana zorluk edeceğine müsaade etmezler. Hem namaz hem zekat. Sevgili kardeşlerim, namazlarınızı kılın. Namazlarınızı dosdoğru kılın. Her vakitte sabah vaktine sabah namazı, öğlen vakti, gün ortası, öğlen vakti, ikindi namazı, ikindi namazı. İkindi namazının fazileti de çok büyüktür. Akşam namazı ve sevgili kardeşlerim yatsı namazı. Yatsı kelimesi Türkçe bir kelimedir. Yatmakta olan, yatsı, yatmakta olan. Yatsı namazı sevgili kardeşlerim, sabah namazından sonra her vaktinin kendine göre bir değeri, bir önemi var. En önemli vakit yatsı namazıdır. <coughs> Dedik yatsı kelimesi Türkçe bir kelimedir sevgili kardeşlerim. Yatsı namazı gece namazıdır. Gece kılınan namazdır.
Allah geceyi yeryüzü için istirahat etmiştir. Müslümanlar için, insanlar için istirahat etmiştir. Uyku vakti, dinlenme vakti. İşleri çok zor olan kardeşlerimiz de vardır. Gece namazına kalkamaz yorgunluktan öyle bir durumdayken işte yatsı namazı oradan sana yetişiyor, sana kavuşuyor. Allah yatsı namazını gece namazı kılmıştır. Tabii ki öyle müminler vardır. Sabahlara kadar namaz kılıp özellikle Kur'an okumak, gece kalkıp Kur'an okumak, o 7 kat çıkan yolu önüne seriyor. Ama işleri güçleri ağır olan kardeşlerim, ben gece namazına kalkamıyorum diyenler, yatsı namazı sizler için gece namazıdır. Yatsı namazının fazileti onun için çok büyüktür. Sakın yatsı namazını kimse kaçırmasın. Yatsı namazını kıldığında o gece namazına girer. Sabaha kadar istirahat, sabaha kadar ibadet etmiş gibi olursun. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Sevgili kardeşlerim, namaz, namaz, namaz. Biz dünyanın başına gelmedik. Biz son ümmetiz. Biz dünyanın sonuna geldik. Her an ne olacağını bilemeyiz. Ama her an, her dakika abdestli, namazlı olmamız gerekiyor. Allah'ın namazına sarılmalıyız. Allah yar ve yardımcınız olsun sevgili kardeşlerim.